Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobil oynuyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Onun sebebi
Derslerimiz çok yoğun arkadaşlar.
ders. Ama bu tatilde
Sık sık video çekeriz.
evet. Abi sen kaç leş aldın?
Sıfır. Ben daha adam göremedim.
Ben 2 leş aldım. Benim girdiğim eve 2 tane adam girdi.
Ben de loot yapıyorum. Mesela senin iki yeleğin var mı?
İkisi yok. Arkadaşlar bu arada benim sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Boğazım kötü böyle.
Bir geçmiş olsun alırız da.
Evet.
Ama mesela şu an bir şey olmadı. Gitti sonra. Özür dilerim senin evine gidiyorum.
Tamam, bir şey değil.
Ya ben şeyi iki seviye yelek arıyor muydum?
Bende yelek kask yok.
Mesela bak burada AKM var.
Bende 2 tane UMP var abi.
Mesela bak şu benim şu evde de AKM var. AKM mermi var. Ben
Abi benim şu an 2 seviye yelek, bir seviye yelek, bir seviye çanta var.
abicim izleyicilerimizin duyabilmesi için biraz sesli konuş.
Kask yok.
Bir de benim sesim gelmiyorsa hoparlörü açayım mı?
Hı. Yok. Tamam, dur bak yapıyor. Bak. Bir ses kasam yok. Çok kasıyor.
Aha adam. Ben adam gördüm, adama gidiyorum.
Tamam, kulaklığı arkadaşlar. Şöyle bağlayayım.
Mesela ben misyona geldim.
Tamam, kulaklığı. Beni niye bıraktı lan?
Adamı gördüm geldim, dur geliyorum.
M400 var mı sende?
Var. Şu evde adam var, dikkat et.
Hadi.
Şu evde. Gel.
Beni al, beni al, beni al, beni al. Abi şu an bir seviye kask, bir seviye yelek, bir seviye çanta. Lan.
Dalalım mı dalmayalım mı?
Dur bir dakika.
Mesela dürbünün var mı senin?
Bakayım. Yok, 2x lazer. Lan bütün çarçöp varsa hepsi bende.
Tamamdır, geliyorum.
Benim dürbünüm yok. Ensar sen en azından şanslısın. Benim bir tane bile dürbünüm yok.
Lazer attım buraya.
Teşekkür. Bunda var şey 164 takalım da. Ensar bak şuradan adam sıkmıştı. Gel o adama gidelim. Bir tane değil ha. Şu an tam bak orada durduğumuz yanına adam sıkmıştı.
AKM'ye çekeyim.
Dikkat et. Susturucu da adam.
Onun susturucusu varsa bizde de var. Ama MP'de var he.
Bak sıkıyorsun.
Bu adam mı?
Bu adam. Arabayı saklayalım da.
Gördüm. Şu evden atladı.
Adama doğru gidiyorum. Gördüm adamı.
Anam şu evde.
Aşağıda ben yakınlaştım adama Ensar.
Ben de kayın arkası.
İki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi. Bir kişi daha kaldı.
O mu? Oha ya.
Bir dakika, adam duvar arkası. Sen duvar arkasında mı?
Hayır, biraz açıldım. Arkadaşlar bu maçımız kötü gitti. Hey, o yüzden ikinci maçta görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir aksilik oldu. Ben video çektiğimi unuttum. Direkt bam güm bam güm daldım. Şimdi şuralar bakalım. Arkadaşlar bu arada evet. Yani benim sesim abime gelmiyor. Ama abimin sesi bana geliyor. Nedense böyle bir şey oldu. Arkadaş şimdi sinsilik yapacağım. Hangara gireceğim. Ne oldu ya?
Arkadaşlar biliyorsunuz bu hangarlardan çok güzel loot çıkıyor. Kulaklık. Yes teacher. Yes öğretmen. Ay, tamam öğretmen de. Yok da. Heh, tamam.
Hoş geldin. Sesim niye gelmiyor sana?
Evet, senin sesin bana geliyor. Benim bir sesim sana gelmiyor olacaktı o.
Tamam yanlış. Ben de diyorum bilgisayarda sorun var.
Abi.
Heh.
Dürbünün var mı?
3x var ama kar 98'e tak.
Tamam.
Ama verebilirim istiyorsan 3x.
Yok.
Gerçekten verebilirim.
Yok.
Sende ne var silah olarak?
Silah olarak SLR'la M416 var ve hep lazer var.
2x vereyim mi?
2x yok.
Niye sende var?
Şimdi buldum da kullanmıyorum.
Ben de senin için 2x aldım.
Aa, 3x.
Aha. Çok güzel. Al kullanmıyorsun.
Aa, drop atmış.
Gel gidelim o zaman.
Arkadaşlar bu arada yine söylüyorum, sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Boğazım bugünler çok kötü. <coughs>
Gel.
Ve arkadaşlar sesim kısık geliyor da olabilir. <coughs> Tamam.
Yok yaşa. Mislinay Ama drop oradayım. Evet. Adam var büyük ihtimalle.
Ben olayım abi.
Ben sen mi?
Videosu benim. Groza istiyor mu?
Yok.
8x dürbün var, alacak mı?
Aldım direkt. Ama Groza alırım.
<coughs> Tamam.
M4 bıraktım ben buraya. Ama bana şey lazım.
Bende M4 var.
Bunları Bana şey bir sürü 762 lazım. Buraya bir sürü mermi bıraktım abicim, al istiyorsan.
Yok bir çatap dolu.
Ama Ensar Groza istiyorsan sen de alabilirsin.
Yok. Abi bak. Ben nereye girdim abi?
Oha. Ben orayı hiç bilmiyorum. Sen mi koşuyorsun?
Evet.
Sen koşuyorsun. Ben de diyorum ayak sesi duyuyorum. Ensar bu dikkat et, burada bizi görüp sıkarlar bizi.
Hop. Abi ne? Ne? Şimdi adamlar drop'u gidince avcılığı yiyoruz. Ben alayım abi. Abi.
Ama benim şu an 762'ye çok ihtiyacım var.
Adam yüzde bak.
Bir sürü 762 bıraktım.
Abi 762 vereceğim, ben sadece şeyleri kullanıyorum. Al biraz veriyorum.
Bekle. Ne kadar mermim var şu an?
Al. Şu an bende 50 mermi kaldı. Ay yani 60. Ay drop daha düştü.
Oğlum 2 dakika durun.
Of kim sıkıyor be?
Mesela bana verdiğim mermileri gerek yok.
O gördüm. Orta binada.
Tamam. Bakıyorum, baktım, gördüm.
Tabi bir tane sıktım.
Bir tanesi HS7. HS7.
Ben bir tane sıktım.
Şu camdaki ne HS7.
Ben de bir tane sıktım. Bak.
Ben bir cam basayım. Bak Ensar şu katta birisi.
Onu gördüm.
Gördüm adamı. Gördüm.
Ben bir tane enerji içiyorum.
Dikkat et, ölme.
Ana adamı açım yok. Yok yani.
Benim de şu an göremiyorum.
Ben de göremiyorum azıcık. Benim de şu an görebiliyorum değil.
Ensar ne yapayım? Şu camda mıydı? Dur ya, yanlış yaptım. Ya şu camda mı ne herhalde?
Evet ben oraya ona bir tane sıktım mesela.
Ben de ona sıktım bir tane. Nasıl bayılmadıysa.
Susturuculu birisi sıkıyor. O susturucuyu ben alacağım oğlum. Grozama takacağım sonra.
Susturucuyu almış da bu susturuculu değildir çünkü göründü. Yani.
Onlar alan dışı kaldı. Alandan buraya doğru gelmeleri lazım. Zorunlu yani.
Aa, buraya bir tane daha drop atmış.
Yemin et. Nerede? Yok seni, o da senin olsun hadi.
Allah ne verdiyse koş.
Hadi abicim hadi hop.
MK14.
Aa, gördüm adamları. Lan sıkıyor of. Neyse kurtar. Kurtar beni. Adam geliyor, kurtarsana. Gördüm. Dikkat et, gözükme gözükme. Gözükme, gözükme.
Gördüm.
Ben şu drop'un arkasına geçiyorum hemen.
Oo, soldan da sıktı ya.
Abi.
Üf be ya. Oraya girmiyor.
Ben platine geçiyorum diğeri. Yok değil.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bilmem.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Koronaya kapılmayın.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.